Evet arkadaşlar, geldik bir başka sorumuza. X ve Y gerçel sayıları için bir eşitlik vermiş. Buna göre verilen 3 öncülden hangisi veya hangileri her zaman doğru? Burada temel bir içler dışlar çarpımı yapıyorum. 3x eksi 3y ifadesi x artı y eşit. Sola gönderdim 2x, sağa gönderdim 4y ve 2 ile sadeleştirdiğimde x ifadesi 2y olarak karşımıza çıktı. Bakıyorum birinci öncülde x artı y bölü y ifadesi doğal sayıdır. X gördüğüm yere 2y yazdım. 2y artı y bölü y yani 3y bölü y'den 3 ifadesi geldi. Evet, bir doğal sayı. İkincisine bakıyorum. Hem x bölü y hem x çarpı y bir doğal sayı diyor. Şimdi zaten x'in 2y olduğunu buldum. X bölü y ifadesi ve x çarpı y ifadesine bakalım. X dediğim 2y idi. Sadeleşti, 2 kaldı. Evet, x bölü y ifadesi bir doğal sayı oldu. Ama x çarpı y, x dediğim 2y. Yanında da y var. Yani 2y kare ifadesi bir doğal sayı mıdır her zaman? Şimdi herhangi bir reel sayının çift kuvveti ya sıfırdır ya pozitiftir. Ben bunu 2 ile çarptığımda sonuç ya sıfır ya da pozitif bir tam sayı gelecek. O zaman her zaman doğal sayıdır dersem olmaz. Çünkü sorunun başında x ve y birer reel sayı demiş. Yani ben burada y ifadesine 1 bölü 3 verirsem sonuç gelecek 2 bölü 9. Yani bir doğal sayı, bir tam sayı oluşmayacak reel sayı dediği için. O zaman ikincisi gitti. Her zaman doğru değil. Üçüncüsüne bakalım. X ve Y aynı işaretlidir. X ifadesi y'nin 2 katı. Y pozitifse x pozitif, y negatifse x de negatif olacak. Yani aynı işaretli olacak. Bu durumda 1 ve 3 yani C seçeneği doğru yanıtımız oldu. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.